Croydon Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi adına ben Hasan Bakan, bütün canları saygıyla selamlıyorum. İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi'nin düzenlemiş olduğu 10. Alevi Festivali ve emeği geçen bütün canları kutluyorum. Her yıl düzenlenen Alevi Kültür Festivali'nin pandeminin yaratmış olduğu zorluklara rağmen online festival yapma projenizi devamlılık adına çok kıymetli buluyoruz. Yola hizmette her zaman lokomotif görevi üstlendiğinizi Croydon AKM olarak takdirle karşılıyoruz. Hizmetlerinizin hak dergahında kabul olmasını niyaz ediyoruz. Alevi inancına yapılan saldırılara rağmen, asimile edilmeye çalışılmasına rağmen Alevi inancının kendi mecranda güçlü bir şekilde yoluna devam edeceğine inancımız tamdır. Yol erenleri zor koşullarda bile olsa da kendilerini ifade edecek yol ve yöntemler bulmuşlardır. Croydon Alevi Kültür Merkezi olarak her zaman hak için, adalet için, yol için İngiltere Alevi Kültür Merkezi'ne destek olmaya devam edeceğiz. Bütün canlarımıza sevgi ve saygılarımızı yolluyoruz. Hoş gelin.